Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Peygamber Efendimiz hakkında sizlere bazı bilgiler göstereceğim. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin şimdi size yani kendisi nasıl biriydi ve nasıl ne davranırdı veya ne de onun nasıl bir içeriği olduğundan ve size bazı sünnetlerinden de bahsedeceğim. Evet, evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin öncelikle bir kendisi nasıl biriydi ve kendi nasıl görünüyordu ona bir bakalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem boyunu aşırı derecede uzun ne de kısaydı. Hiçbir şekilde kısa değil yani. Ne de kısaydı. O uzuna yakın orta boylu. Yani orta boylu. Mesela diyelim herkes onu bir doksan görürken o aslında bir yetmiş boylarındaydı. Arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yani böyle kendi teni e, pembeye çalan nuri beyazdı. Hani pembeye benzer teni vardı. Hani pembemsi ama bembeyazdı diyelim biz. Saçları ne çok kıvırcık ne de tamamen düz değildi. Hafifçe dalgalı saçları vardı. Bir tarafa yani şimdi size nasıl yani davranırdı? Bir neydi bu onun özellikleriydi. Şimdi size nasıl davran, davranırdı insanlara karşı onlardan birazcık bahsedeceğim. Yani Peygamber Efendimiz bir tarafa döneceği zaman sadece başını çevirmez. Anne mesela başını çevirmek yerine tüm vücuduyla o yani bakacağı kişiye dönerdi. Dönerdi. Yolda karşılaştığı kimselerle önce kendisi selam verirdi. Sonrasında onlar da ona yani aleyküm selam yani selam aleyküm esselamun aleyküm deriz ya. Onlar da aleyküm selam derdi. Yani cevabı verirdi. Sonrasında Peygamber Efendimiz Peygamber Efendimizin mübarek gözleri karanlık yani aydınlıkta ne kadar net görüyorsa karanlıkta da o kadar net görüyordu. Arkadaşlar yani o kadar net gözü, gö, gözleri görüyordu. Ve Allah lütfuyla ön, öncekilerini yani önündekini gördüğü gibi arkasındakini de görmeye özen gösterirdi. Öndekileri görürdü ama arkasındakileri unutmaz, önündekileri de görürdü. Sevindiği zaman yüzü daha bir aydınlanır. Aydınlanır.
Daha da bir parlar. Ay parçasını andırır. Yani ayın ne kadar parlak olduğunu biliyorsunuz. Ama biz peygamberimize ay bile diyemeyiz. Çünkü o sevindiği zaman güneş gibi parlıyor. Güneşin nasıl bir dünya, koskoca bir dünyayı, bir gezegeni nasıl aydınlattığını biliyoruz zaten. Yani o kadar nuri bir teni vardı ve no, o kadar da hani parlıyordu yani. Çocuklar, çocukları çok sevdiği için iki omuzunun arasındaki peygamberlik mührüne onların dokunmasına sadece izin verirdi. Yani hani peygamberler doğduğu zaman iki tane sırtının, yani diyelim böyle. Burası sırtımız diyelim arkadaşlar. Şurada da iki kemik var. Şurada bir tane peygamberlik da, yani damgası olurdu. Nerede iki tane hani mührü olurdu. İki kemiğin arasında bir mühür vardı. Ve çocukları da çok sevdiği için sadece oraya o çocuklarının yani ve çocuklarının ve torunlarının ellemesine izin verirdi. Nerede fakirleri sever, eline de eline imkan geçince onlarla karını karnını doyurdu, doyur, doyur, doyurdu, doyurur, ihtiyaçlarını karşılardı. Bir yere dayanarak, dayanarak yemek yemezdi. Onun çok latif gümüş gibi saf ve berraktı. Saf ve berraktı. Mübarek bedeni nur gibi parlardı. Hani yüzü parlıyorsa bedeni de yani o kalbinin simgesiyle parlardı. Parlardı. Peygamber Efendimizin özellikleri buydu. Şimdi arkadaşlar yani yoruma herkes şunu yazsın. Şimdi de size ibadetlerden bahsedeceğim ama birazdan onu bahsedeceğim. Yani istediğiniz soruları, yani bu tür sorulara bana gelip de sorabilirsiniz. Şimdi size azar azar neydi böyle Peygamber Efendimizin sünnetlerinden de bahsedeceğim. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz mesela suyu içme sünnetleri vardır, biliyorsunuzdur. Böyle hani suyu yani içmenin sünnetleri bile var yani. Suyu Peygamber Efendimiz her zaman yani suyu ilk aldığında oturarak içerdi. Yani önce Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir bardağa üç yani üç yudumluk, çünkü Peygamber Efendimiz bir suyu üç yudumda bitirme sünnetini de bize yani öneriyor. Ne de Mesela Peygamber Efendimiz böyle de suyu üç yudumda bitirir, oturarak içer ve Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayıp üç yudumda bitirirdi ve oturarak içerdi. Yani mesela şu anda ayakta içtiğimizde mesela o su midemize değil, yani midemize değil başka yerlere de gidiyor o su. Yani ama oturarak içtiğimizde direkt midemize iniyor o su. Mesela siz eğer yani üç yudumda mesela bir suyu içiyorsunuz. bir, iki, üç. Su arttı. Direkt döktüğünüzde ne oluyor? O suya yazık oluyor. Ama direkt siz üç yudumda yani iç, içebileceğiniz kadar, bitirebileceğiniz kadar koyarsanız o su, yani içtiğiniz su daha yani bir daha tadı daha bir size yani tatlı gelecektir ve daha güzel gelecektir. Çünkü ne de o su ne de Peygamber Efendimizin sünnetine uyduğunuz için o su da size daha güzel ve daha yani tatlı gelecektir. Ve bir de Peygamberimizin şöyle bir sünneti var. Mesela namaz, namaz sünnetlerini biliyorsunuzdur arkadaşlar. Namazı kılmanın sünnetleri de var böyle, namaz nasıl kılınır veya abdest nasıl alınır, abdestteyken ne tür sünnetleri olduğunu bazılarımız bilmiyor. Birazdan o konuya da geçeceğim. Abdest nasıl alınır veya nasıl yani ibadetler vardır. Hepsine gelecek birazdan sıra. Şimdilik biraz de size küçük bir yani şimdilik dersimiz bu kadar da teneffüse çıkıyoruz, yani ara var. Sonrasında yine sizlerle beraber olacağız. Bu arada arkadaşlar benim de kanalım, iki kanalım var. Bir Kwai kanalım var. Ne de bir de YouTube kanalım var. Şimdi çektiğim kanal. Arkadaşlar benim YouTube kanalıma ilk yani kanalıma abone, YouTube kanalıma ilk dört abone, yani kendi kanalıma abone olan dört, ilk dört kişi bu kağıtlardan birer tane vereceğim. Böyle kağıtlar var bakın. Yani bunların arkalarına yazılıyor. Mesela bunun gibi kağıtları da direkt önlerine yazılıp mektup kağıtları oluyor. Videomuz başladığından beri de söyleyemediydim size, kusura bakmayın. Kwai kanalımda da ilk yine ilk dört takipçime bu kağıtlardan yine vereceğim. Şu anda kağıtlarım sadece sekiz tane var.
Belki veremeyebilirim, belki de verebilirim. Fotoğraflarını da, da size göndereceğim bunların. O yüzden beni takip edip kanalıma abone olmayı asla unutmayın. Ve videolarım, paylaştığım videolarıma da like atmayı hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Sizin her like'ınız benim bir derse daha yani katkımı sağlıyor. Şimdi küçük bir aramız var, sonrasında geleceğiz. O zaman hemen bir araya girelim. Bu.